Küçücük ya. Küçücük de olsa evlenmez diye hala bir umudum vardı. İkiniz de hayatınızı yaktınız. Hem de gözümün önünde yaktınız.
Anne tamam yeter. Sen eve git istersen, ben iyiyim.
Ne oldu? Sözlerim rahatsız mı etti seni? Eve mi gitmemi istiyorsun? Kovuyorsun yani beni. Tamam. Tamam oğlum, tamam. Senin zaten dinlenmen lazım. Benim de başım ağrıyor. Gidip bir ilaç isteyeyim. Bir şey ister misin anneciğim?
Yok.
Evet. Gidiyordun sen.
Gidiyordum ama bunu unutmuşum. Feraye, bu senin. Yeniden başlayacak gücü kendinde bulman için. Belki biraz heyecanlanır, biraz mutlu olursun diye. O yüzden
Teşekkür ederim.
önemli değil. Ha bu arada sen yatakta yat. Ben koltukta orada burada bir şekilde başımın çaresine bakarım.
Yok lütfen. Benim için düzenini bozma. Gerçekten istemiyorum.
Feraye, lütfen dediğimi yap.
Ben Yaman'ı görüp geleyim. Sen de yoruldun. Zor bir gündü. Yat dinlen, beni bekleme.
Tamam.
Görüşürüz.
İnanmıyorum.